Eyvah, Adana Şehir Hastanesi'nde koronavirüs varmış diye beni arayanın haddi hesabı yok. Çevrem biraz geniş olduğu için hem mesaj alıyorum hem arıyor akrabalarım, arkadaşlarım. Ama gerçekten hemşire arkadaşlarım bile arıyorlar. İl dışından hemşire arkadaşlarım da arıyor. Adana'da koronavirüs görülmüş, şehir hastanesinde görülmüş diye. Ama şimdiye kadar gelen hastalardan alınan sürüntüler Ankara'ya gönderildi. Sonuçlar negatif geldi. Pozitif gelen sonuç yok. Biz koronavirüs bize gelmeyecek diyelim, pozitif düşünelim ve evrene pozitif enerji yayalım. O da bize pozitif enerji olarak dönsün ve virüssüz bir yıl geçirelim inşallah. Koronavirüsten korunmak için benim her zaman yaptığım, nöbetime geldiğim zaman her zaman yaptığım işlemleri yeniden yapacağım. Bunu her türlü virüsten, grip virüsünden korunmak için de yapıyoruz. Önce nöbeti gelip devralıyorum. Sonra acil olan işleri yapıyorum. Hastalarımı geziyorum. Bir sıkıntı varsa hallediyorum. Sonra benim temizliğim başlıyor. Pamuk alıyorum. Tabii personel arkadaşım burayı bir güzel silmiş oluyor. Hüseyin sağ olsun, eline sağlık Hüseyin'cim. Ben yine de dezenfektanla arkadaşlarım sildikten sonra bir tekrar siliyorum.
Güzel bir temizlik yapıyorum.
Mouse'u çok kullanıyoruz biliyorsun.
Aynen.
Biliyorsunuz yani. Mouse'u siliyorum. Sonra klavyemi, mutlaka klavyemi siliyorum. Çünkü biz bir hastaya gidiyoruz, bir bilgisayara geliyoruz. Bir hastaya gidiyoruz, bir bilgisayara geliyoruz. Ya bir reklam vardı ya, bir alışveriş bir fiş, onun gibi. Hastaya yaptığımız her türlü işlemi bilgisayara işliyoruz. Dolayısıyla her defasında ellerimizi yıkama imkanımız olmuyor. Müdahalelere giriyoruz, hastaya yaptığımız müdahaleyi, sonra kullandığımız malzemelere düşüyoruz. Daha bir sürü işlem yaptığımız için bilgisayarımız dolayısıyla en kirli aygıtımız. O yüzden ben bilgisayarımı önce siliyorum. Tabii ki pamuğumuzu içe çevirip masada dokunabileceğim her yeri de siliyorum.
Hijyenik. Buyurun.
Kesinlikle bunu da siliyorum. Şuraya da hastalar oturuyor ya. Buraya da birçok hasta gelip oturduğu için buraları da siliyorum.
Şey,
Kendisi oturmuştu da.
Sonra bu pamuğu atıyorum.
Ha, çöpe ata gitti.
Atacağız Hüseyin'cim, değiştireceğiz. Sonra kullandığım makası. Bunları abartmıyorum kesinlikle. Bunlarda da virüs var çünkü. Sadece bu koronavirüsü çıktığı için değil, ben 18 yıllık hemşireyim. 18 yıllık meslek hayatımda yapmadan bir günüm gerçekten geçmedi. Kalemler çok önemli. Kalemlerimi siliyorum. Delgeçimi siliyorum. Yakın çekim yapabilirsin silerken. Ayrıntılı siliyorum. Zımbamı siliyorum. Çünkü benim en çok kullandığım aletler bunlar. Tabii ki kaşemizi de siliyoruz. Doktorların kaşesini de basıyoruz. Biz de onları da siliyorum. Bunları bir güzel dizayn ediyorum. Sonra sıra telefona geçiyor. Tabii bunu silerken bir de arkadaşlarımın şikayetleri oluyor. Eskiden biraz daha obsesif davranıyordum galiba. Bütün elektrikli aletler benim nöbetimde bozuluyordu. Elektrikli aletler derken telsiz, telefon falan var işte. Arkadaşlarım diyordu ki ha bugün Ümmühan nöbetçi, ondan bozulmuştur. Evet. Çünkü bunu hem ağzımıza hem kulağımıza tutuyoruz. Ve her türlü mikrop burada barınır. Ben genelde hoparlörden konuşuyorum ama yine de siliyorum bunu. Bazen gizli konuşmamız gerekebiliyor. Sonra bu işlem bittikten sonra eldivenimizi ve pamuklarımızı çöpe atıyoruz. Ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Çünkü el yıkamak gerçekten hayat kurtarır. El yıkamak çok önemli.
Hı.
Selam dostlar. Bugün koronavirüsten nasıl korunuruz size bunu anlatmaya çalışacağım. Koronavirüsten korunmak için hijyen çok önemli. Hijyen kurallarına uymamız çok önemli. Ellerimizi yıkamamız, el sağlığı çok çok önemli. Dokunduğumuz her şeyden sonra ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Tabii ki dokunduğumuz her şeyden sonra ellerimizi yıkamamız mümkün değil. Otobüsten iniyoruz, biniyoruz, bir yerlere gidiyoruz, ellerimizi hemen yıkayamıyoruz. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüze, ağzımıza ve gözümüze dokundurmamaya çalışıyoruz. Koronavirüsten korunmak için diğer virüslerden, diğer griplerden korunduğumuz gibi beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine proteinli, vitamin açısından zengin yiyecekler yememiz gerekiyor. Bol bol yeşillik yememiz gerekiyor. C vitamini ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor. Yani diğer griplerde nasıl davranıyorsak bunda da aynı şekilde davranacağız. Yeşilliklerin içinde farklı şeyler olabilir. Bunun için de onları güzelce sirkeli suda bekletebiliriz. Çıkarken trabzanlara, bizim yaşımız genç, biz dokunmasak da olur. Ama yaşlı insanlar, çocuklar trabzanlara dokunuyor ya. Hapşırıyorsun, elini geri koyuyorsun ya da bir yerini kaşıyorsun. Hastanede hastalar yarasını elleyip burayı elleyebilir, dokunabilir ve buraları çok mikrop barındırıyor. Buraya dokunduktan sonra mutlaka elimizi yıkamamız gerekiyor. Dediğim gibi en kirli yerlerden bir tanesi de asansör düğmeleri. O kadar çok insan asansör düğmesine basıyor ki öksürüyor, hapşırıyor ve elini yıkamadan asansörün düğmelerine basıyor. Evdekinde de, iş yerindekinde de, hastanedekinde de. Dokunduktan sonra elimizi yüzümüze değdirmiyoruz ve yıkıyoruz. Hastalığın yayılmasına vesile olan yerlerden bir tanesi de kapı kolu, anahtar, lamba anahtarı ve kumandalar. Bunlarda çok fazla miktarda virüs var. Paralar, bakteri yuvası paralar, virüs yuvası paralar, telefonlar ve bu telefonları bir de çocuklarımızın eline veriyoruz. Vermeyelim arkadaşlar, vermeyelim lütfen. Gerçekten en çok mikrop telefonda, parada ve anahtarlarda çıktı. Lütfen dikkat edelim buna. Çocuklarımızı zehirlemeyelim, kendimizi zehirlemeyelim. Ben paralara çok dokunamıyorum. Evet, paralara çok dokunamadığım için de bayağı bir dedikodu sebebi oldu. Obsesif falan. Gerçekten obsesif değilim. Bakın bunları Dünya Sağlık Örgütü açıkladı. Yani bunlara dokunamıyorsam hasta değilim. Virüslerden korumak için.
Bir de yağmacılık başladı. Marketler yağmalanıyor. Efendim her şeyin fiyatı sabun, sıvı sabun, maskeler, yok efendim dezenfektanlar, her şeyin fiyatı çok yükseldi ama bir yağmacılık daha var. Ben çok üzülüyorum. Hastanedeki dezenfektanlar çalınıyor. Arkadaşım bu haram ya, haram. Tamam devletin malı ama gerçekten haram. Şu anda hastanede kullanılması gerekiyor onun ve yetersiz kalıyor hastane. Hemen bitince hemen gelemiyor. Sıkıntı. Bunların hepsi sıkıntı gerçekten.
Kamu personelinde.
Mümkün olduğunca kalabalık yerlere girmemeye çalışmalıyız. AVM'lere, parklara, camilere, okullara, hastanelere de çok gelmemeye çalışalım.
O da ama abiyesi mi?
Gelmek zorunda kaldık. Ne yapacağız? Eve gider gitmez hemen duşa girmemiz gerekiyor. Çünkü 8-9 saat virüsler saçlarımızda ve kıyafetlerimizde asılı kalıyorlar. Hemen çamaşırlarımızı da makineye atmamız gerekiyor. Korunmanın en basit, en güzel yolu suya sabuna dokunmak. Kesinlikle suya sabuna dokunmamız gerekiyor. Evimizi de sık sık havalandırmamız gerekiyor.
Aynen.
Misafir gelip gittikten sonra, sabah kalktığımızda ve gece yatarken evimizi bir havalandıralım. Bir elektrik akımı oluşturalım evde. Ondan sonra yatalım. Peki hasta olduğumuzda ne yapmamız gerekiyor? En yakın sağlık kuruluşuna müracaat etmemiz gerekiyor. Sekresyonumuz varsa, bir sekresyon çıkarmışsak eğer, onu hemen bir poşetin içine, peçeteyle poşetin içine koyup hemen ağzını bağlıyoruz. Ya da burnumuzda bir akıntı var, sildik. Peçetemizi ortalığa koymuyoruz. Sehpanın üzerine şuraya buraya koymuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bir poşete koyup ağzını bağlayıp hemen çöpe atıyoruz. Ve burnumuzu sildikten sonra da elimizi yıkamamız gerekiyor. Çünkü peçeteden silerken elimize de bulaşır. Hani böyle görünmez bir şekilde ıslaklığı, nemli elimize geçiyor. O yüzden elimizi de yıkamamız gerekiyor. Sevdiklerimize, ailemize bulaştırmamak için eğer biz virüsü kapmışsak onlara bulaştırmamak için hemen maske takmamız gerekiyor. Çünkü maske bizim hastalığımızın yayılmasını önleyecek. Yani maskeyle, sağlıklıyken maskeyle dolaşmaktansa hastayken hemen maskeyi takarsak bu daha faydalı olacaktır. Tabii sevdiklerimizi korumak için bir de hapşurma boyutu var. Hapşururken ne yapıyoruz? Hapşu dediğimiz zaman sağa sola bütün virüsler yayılıyor. Olmadı. Bütün sevdiklerimiz risk altında. Olmaz. Hapşururken ne yapıyoruz? Hapşu derken kolumuzun altına hapşuruyoruz. İmkanımız varsa kıyafetimizi de değiştiririz sonra. Son olarak herkese virüssüz, sevgi dolu, barış dolu, sevdikleriyle uzun ömürler diliyorum.